Fatih Sultan Mehmet Han'ın bir sefer sırasında tepeden görerek Çeşmi Cihan olarak tanımladığı rivayet edilen Bartın Amasra ilçesi Ramazan Bayramı'nda insanlarla doldu taştı. Eşsiz doğası, denizi, tarihi kültürü nedeniyle insanların bayram tatillerinde tercih ettiği ilçe bu yıl tarihi boyunca en fazla turisti de ağırladı. Önceki yıllarda 3-4 günlük bayram süresince 40-50 bin kişinin geldiği Amasra'ya bu yıl sadece bir günde gelen sayısı 60 bini buldu. Günlük ortalama 20 bin aracın geldiği ilçeye 3 günde ilçeye giren araç sayısı yaklaşık 60 bini buldu. İlçeye gelen ziyaretçi sayısı ise 3 günde 200 bini aştı.
Dışarıdayım da.
Bartın Belediye Başkan Yardımcısı Osman Arslan bu yıl beklenenin çok üstünde turistin ilçeye geldiğini belirterek şöyle konuştu.
Karadeniz'in incisi Amasra'mız Ramazan Bayramı münasebetiyle yine dışarıdan gelen yoğun ilgi ile dolmuş durumda. Ancak bu kadar hazırlığımıza rağmen Amasra'mıza beklenenden çok turist geldi. Şu anda herhangi bir şikayet konusu yok. Dün tespit edilen 20 bin araçlık bir gelişin olduğu söylendi. Bir o kadar da Amasra'mıza giremeyen araçlar oldu. Her zamanki gibi Amasra olarak bu kadar turisti ağırlamaktan da memnunuz. Muhteşem doğası yanında otellerimizin, pansiyonlarımızın kendilerini daha da yenilemesi, hazırlıkları tamamen çok düzenli bir şekilde hizmet verecek şekilde hale getirmesi. Belediye olarak biz de tabii ki kendimizi yeniledik. Bunun yanında çevre illerden Çankırı, Kastamonu, Ankara başta olmak üzere Bolu, bu illerden de Amasra'mıza ulaşımın yaklaşık 1-2 saat içerisinde, Ankara'dan 2,5-3 saat içerisinde yakın gelmeleri turistlerin, bunlar da büyük etken olmuştur.